Kız bu gülünce bayağı babasına benziyor ya. Kay kız şöyle. Aman görmedik sanki çiftlikte filan. Desene az kaldı Mirat'la dünür oluyorduk.
Ah ah keşke. Ama gitti. Aradım açmadı bile biliyor musun? Belki de bir daha hiç dönmeyecek.
Ay döner, kan çeker, toprak çeker dediydi dersin döner.
Ay, İnşallah inşallah.
Kız Figen. Aa sen bayağı bayağı yanıksın bu oğlana.
Ay çok etkilendim anne ya. Böyle ilk gördüğüm anda hem de.
Mirat'la ben olmadık, olamadık. Belki oğluyla sen olursun. Allah'ın işi belli mi olur?
Niye öyle dedin anne? Yani Mirat abiyle sen.
Kız bu Raşel zillisi olmasa Mirat herhalde bana aşık olacaktı. Ayol ben bu mahallenin en güzel kızıydım. Herkeslerin gözü üstümdeydi. Hele o babam, hele o babam. Ayol beni görünce böyle eli ayağına dolanıyordu. Tir tir titriyordu salak.
Mirat abi.
Ayol canım Mirat da benden hoşlanıyordu da işte bu Raşel çıktı ortaya. Yoksa hani e, ben Mirat'a hiç o gözle bakmadım. Gene o zamanlar da yakışıklıydı da işte ben hep bir kardeş gibi görmüşümdür Mirat'ı. Vallahi. Kızlar analarının kaderini yaşar derler. Sen yaşama inşallah. Öyle içimden geldi, şımarma hemen.
Anne!
Ha.
Biz Ece'yle bir şeyler bakmaya gidiyoruz nişan için.
Tamam kız. Giderken babanın şirketine de uğrayın da şöyle biraz para versin sana. Güzelli, şantrfoşlu bir şeyler al kendine.
Tamam olur.
Aa. Kız Cemile abla, mahallede boş daire de yok. Kime geldi bunlar?
Fikriye Yılmaz.
Buyur kardeş benim.
Turgut Bey size teslim etmemizi istedi.
Bu ne ayol?
Ah!
Ay anne bunlar bizim mi?
Ay evet kız. Kız Cemile abla görüyor musun şunları?
Pek güzel kızım. Güle güle kullanın.
Ay inanamıyorum.
Üst kat mı?
Evet evet kardeş. Üst kat ikinci kat.
Figen gidiyor muyuz?
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbil Alemin sana şükürler olsun. Kocam alnının teriyle kazandığı bütün paraları ailesine harcıyor. El alemin adamları gibi böyle borç harç yapıp da yüzümüzü yerlere düşürmedi çok şükür.
Ece bekle.
Ay.
Ayıp kızım. Müslüman dediğin din kardeşinin ayıbını örter. Gözüne sokmaz. Bak alındı kız.
Kız Cemile abla ne alakası var ya? Ben ona mı söyledim, ortaya söylüyorum. Yarası olan gocunur. Hem boş ver o mendeburu. Bana bak, istersen benim eskileri senin aşağı kata indirsinler. E, yeniler gelmiş madem. E atacağım onları, yazık.
Bizim bir şeye ihtiyacımız yok şükür.
Aa. Kız Cemile abla sen de amma alıngan oldun ya. İyilik de yaramıyor vallahi. Yalan mı, benim eskiler seninkilerden daha iyi durumda. Ne var bunda? Kardeş sürtmeden dikkatli dikkatli gel gel. Gel. Buldunuz değil mi ikinci kat? Arada terlik vardı.
Evet.
Bana bak şu minderlerden bir tanesi ver. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Ye aslanım. Ye yiğidim. Afiyet bal şeker olsun koçum benim. Yarasın kocacığıma.
Canım babacığım. Ay. Ya baba bir şey söyleyeceğim. Bu koltuklar çok güzel oldu da. Yani bu televizyon sanki burada böyle bir sırıttı.
Kızım siparişini verdim bile. Hem de en büyük ekranı. Böyle dümdüz.
Ay televizyonda geliyor. Çak kız.
Çak. <laughs>
Aa bir de ne diyeceğim? Nişanda bir şey takacak mıyız biz?
Ne nişanı?
İşte bu Deniz'in kızıyla rahmetli İbrahim abimin oğlu nişanlanıyormuş yarın. Şimdi normalde tabii ben o mendebura günahımı bile takmam. Ama maksat mahallede şanımız yürüsün.
E tamam. O zaman biz de takarız bir çeyrek.
Ne dedin sen?
Takarız bir çeyrek.
Turgut, sen koskoca patron bir adamsın. Sana çeyreklik adam mı desinler?
Ha. Ya Ceylan'ım o zaman sen karar ver. İster tam takalım, ister yarım.
Ha şöyle. Yarın sen de böyle jilet gibi giyinirsin, tamam mı? Deniz'in kocasının villasında olacakmış nişan. Ay kız oraya bir sürü de sosyetikler gelir şimdi. İşte bunların hepsi müşteri. Potansiyel.
Uy, senin o potansiyel diyen dilini yerim ben, yerim.
Şimdi e, tabii benim de patron karısı olaraktan yeni bir kıyafetler giymem, almam gerekecek.
E tabii.
E kuaföre gitmemiz de icap eder.
Tabii. Ha. Eh. Ya ne sayayım al işte ya. Aman. Ah.
Allah ya Rabbim, ya Rabbil Alemin. Kocamın cüzdanının bereketini eksik etme. Kurban olduğum Rabbim.
Amin amin. Fikriye.
Hı.
Şansımız ne döndü be.
Hak et kız Turgut. Ne döndü şansımız. Ama işte örnek olsun herkeslere. Yani kurban olduğum ya Rabbim kalbi temiz olunca nasıl yağdırıyor işte. Maşallah.
Çok şükür.
Çok şükür Allah'ıma. Şükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.